Köpekler kötüdür. Benim adım Pisicik ve yolun yanlış tarafından geliyorum. En yakın arkadaşım Tavşancık. Evet. Bir gangstere aşık oldu. Adam ona kölesiymiş gibi davranıyor. O çok aşağılık pis bir köpek.
O pisiciğin faresi değil mi? O ikisi şu ana kadar yaşamış en şeker kızlardı. Ama tavşancığın sevgilisi çılgın köpek onların arkadaş olmalarını pek sevmedi.
Hayır, hayır. Bir köpek daha olamaz. Pisicik. Yardım et onlar dönmeden.
İçeride neler oluyor?
Sen çok cesur bir köpeksin. Pisicik. Pisicik. O köpek hayatımı kurtardı.
Yanılmışım Tavşancık. Bütün köpekler kötü değilmiş. Artık sonsuza dek en yakın arkadaşlar olabiliriz. <laughs> Teşekkür ederim köpek. Her şey için teşekkür ederim.